Herkese merhabalar. Bugün kara deliklerden bahsedeceğiz. Ama videomuzu başlamadan önce senaryoyu yazan Pınar Koç'a teşekkür etmek isterim.
Pınar'a destek çıkmak için yıldız yazmayı unutmayın.
Yorumlardan aynı zamanda uzay kariyerinde siz de çalışmak istiyorsanız açıklama kısmında link bulup orada benim yapmış olduğum ilk kitabımı bedavaya indirebilirsiniz. Evrende milyarlarca galaksi var ve bu galaksilerin çoğunun merkezinde inanılmaz derecede yoğun, dev kütleli yapılar bulunur. Bunlara kara delik diyoruz. Öyle güçlü bir çekim kuvvetine sahiptirler ki ışık bile onlardan kaçamaz. Ve şimdi bu kara deliklerinden biri M seksen yedi bize evrenin sırlarını fısıldıyor. Ama bundan önce kara delikler nedir? Güneşimizden onlarca kat büyüklükte olan bir yıldızın yakıtını bitirmesi sonucu öncelikle genişleyip daha sonra kendi kütlesi altında çökmesiyle kara delik oluşur. Bu çöküş sırasında uzay zaman dokusunda büyük bir bükülme meydana gelir. Bu süreç Albert Einstein'ın genel görelilik kuramı ile açıklanır. Einstein, kütlenin uzay zamanı büyüktüğünü ve bu bükülmenin çekim olarak algılandığını söylemiştir. Kara delikler bu bükülmenin uç noktasıdır. Kara delik bir olay ufkudur. Kara deliğin çevresinde bir sınır vardır. Bu sınırı geçen hiçbir şey ışık dahil geri dönemez. Olay ufkuna yaklaştıkça zaman dışarıdan bakan bir gözlemci için yavaşlar ve neredeyse durma noktasına gelir. Ayrıca kara deliğe yaklaşan bir nesne inanılmaz derecede uzar. Bu olaya spagetti etkisi denir. Maddenin alt kısmı daha güçlü çekildiğinden tıpkı bir spagetti gibi inceler ve en sonunda parçalanır. İşte tüm bu etkileyici özellikleriyle bilim insanlarının yakından incelediği kara deliklerden biri de M seksen yedi galaksinin merkezinde yer alıyor. M seksen yedi bizden yaklaşık elli beş milyon ışık yılı uzaklıkta devasa bir galaksidir. Bu galaksinin merkezinde Güneşin milyarlarca katı kadar kütleye sahip dev bir kara delik bulunur. Süper kütleli kara delik M seksen yedi, ev sahibi galaksilerin oluşumunda ve evriminde önemli bir rol oynamaktadır. Kara deliklerin neredeyse tüm yerel galaksilerin merkezinde bulunduğuna dair gözlemsel kanıtlar bulunmaktadır. Bundan dolayı astrofizik alanında önemli bir yere sahiptir. Kara deliklerin spininin ölçülmesi galaksilerin merkezindeki astrofizik süreçlerinin anlaşılmasına katkı sağlamaktadır.
Peki M seksen yedi neden bu kadar önemli? M seksen yedi, iki bin on yedide Event Horizon Teleskopu'yla ilk kez fotoğraf çekilen kara delik oldu. Bu, insanlık tarihinde bir kara deliğin gölgesinin ilk kez görülmesiydi. Gördüğümüz şey ortası karanlık bir gölge ve etrafında parlayan halka şeklinde gaz bulutuydu. Peki M seksen yedi nasıl davranıyor? Etrafındaki gazlar kara deliğe düşmeden önce bir disk şeklinde dönüyor. Bu yapıya akresyon diski deniyor. Bu disk ışık hızına yakın hızlarda dönüyor. Bilim insanları diskin bir tarafının daha parlak olduğunu fark etti. Çünkü bize doğru gelen taraf ışığı sıkıştırıyor ve daha parlak görünüyor. Ama ne kadar hızlı dönüyor? Yapılan hesaplara göre bu kara delik kendini çevresinde ışık hızının yaklaşık yüzde sekseni kadar hızlı dönüyor. Bu uzayda bir nesne için inanılmaz bir hız. Bu hız kara deliğin enerji üretme ve jet fırlatma kapasitesiyle ilgilidir. M seksen yedi sadece içine madde çekmekle kalmıyor. Aynı zamanda bazı maddeleri ışık hızına yakın hızlarla uzaya doğru fışkırtıyor. Bu ince, uzun yapıya jet denir ve milyonlarca ışık yılı boyunca uzanabilir. Bilim insanları bu jetin enerjisinin kara deliğe düşen gazlardan geldiğini düşünüyor. Ama neden bu kadar önemli? M seksen yedi bize kara deliklerin nasıl çalıştığını gösteren bir laboratuvar gibi. Evrenin en gizemli varlıklarından biri hakkında somut bilgiler edinmemizi sağlıyor. Ve bu bilgiler galaksilerin nasıl oluştuğunu ve evrim geçirdiğini anlamamıza da yardımcı oluyor. Ve bir kara deliğin nasıl ölüp yok olacak? Stephen Hawking, kara deliklerin aslında tamamen kara olmadığını, çok zayıf da olsa bir ışıma yaptığını keşfetmiştir. Bugün buna Hawking radyasyonu, Hawking ışıması diyoruz. Bu keşif, kara deliklerinde bir ömrü olduğuna ortaya koymuştur. Kara delikler bu ışıma sayesinde zamanla kütle kaybederler. Bu süreç oldukça uzun sürer. Özellikle süper kütleli kara deliklerin tamamen yok olması trilyonlarca yıl sürebilir. Ancak evrende her şeyin entropiye yenik düştüğü gibi kara delikler de bir gün ömrünün sonuna gelir. Bu noktada Hawking'in geçmişte yaptığı araştırmalar hala bize bu konuda yol göstermeye devam ediyor.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve en kısa zamanda yine görüşürüz.